Evet arkadaşlar, yeni bölümden hepinize merhaba. Şöyle elimde üç tane yavrucuk var. Ön sayfam full dolu olduğu için direktmen açıyoruz. Birincisinden ejderha madalyası, küçülen kafa ve kutsama küresi çıktı. Maalesef buradan bir kazanç sağlayamadık. Parayla alacak değilim ama app kuponu almaya bir birazcık bakalım app kuponları ne kadar. Biraz app kuponu alalım. on beş M gibi bir paramız vardı. Buradan e, dört M'e kadar, özür diliyorum iki M'e kadar düştük. Tanesi üç M'den böyle biraz yavrucuk kutusu aldık. İlkini açıyorum. Liderin kitabı. İkinciyi açtım. Kutsama kağıdı. Yaşam kutsaması. Maalesef başaramadık. Paramız da bitti. Olsun, sorun yok. Şöyle bir gidelim. kırk beşlik en azından biri keserse, onunla birlikte bir seksen beşlik kesersek oradan küçük bir para kasmış oluruz. En azından eldiven alırsak burada düşürdüklerimizi de yaparız. yirmi dokuz tane de korum oldu. Şöyle bir de bir yumurtamı açtım. Bir tane daha beyaz inci çıktı. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, devam ediyorum. kırk beş tane korum var. Bakalım ilk defa böyle bir kor açılımı yapacağız. Bakalım kaçar tane gelecek. Acaba bir tane antika çıkarabilecek miyiz herhangi birinden? Sanki şurada biraz iyi geçen bir elmas var. Ee, E T P görevimi zaten bitirmiştim. Evet, güzel. Böyle bir tane basalım. Evet, bir de bir. İlk simyamızı geçirmiştik. Haydi bakalım. Şöyle bir tane daha basarsak buradan. Şu an üç tane var. dört ol. beşi de atalım. Güzel. beş tane var. Bir ihtimal deneme ihtimalimiz var. bir de bir. iki de iki. Ama zaten Yakut'u istesek de deneyemeyeceğiz. Yeşim'de bir şey yok. Burada da yok. Buradan geçer mi bir ihtimal. Burayı da deneyelim bakalım. Bir tane daha denedik, geçmedi. Bir daha geçmedi. Artık daha da şansımız zaten yok ama Yakut'a ilk önce Yakut'u deneyebiliriz. Bir tane Ender Yakut çıktı. Bir tane, haydi bakalım. Bas. Ah, olmadı. Yakut'ta Ender'e geçebildik ama maalesef burada diğerlerinden bir türlü basamadık. Şöyle bir bunu deneyelim. Belki bununla geçer. iki olur. Hiçbir türlü yetmeyecek. Şöyle de bassak da böyle bir daha basalım. Olmadı. Evet, bunları da geçiremedik ama hava kılıcını okuyabilirim. Şöyle bilgi kısmına geldik. Hava kılıcını ilk önce öfkeyi okuyalım. Eğitim başarısız. Hava eğitim başarısız dedi. Şu anda bir okumuyor olsun. M iki olmadı. Bir pazar kurmuştuk. O pazara da birazdan bakacağım. Evet arkadaşlar, otuz iki M'lik bir satış yaptık. Şöyle bir gelelim. Bir tane silah aramamız lazım. Şöyle seviyeyi otuz yapalım. dokuz yapalım. Bakalım bir K D P, M D P alabilir miyiz diye baktım ama hala fiyatlar aşırı derecede pahalı. Şöyle yirmi değil de bir otuz ortalamalı bir şey bulsam şunu alabilirdim ama çok pahalı.
Baltalı mızrak yirmi beş M inanılmaz. Baltalı mızrak basmış aynı kişi iki kere. Bu da gerçekten güzel bir istatistik. Şöyle ama en azından biz hepsi diyelim. Şöyle bir şunları sıfıra sıfır yapalım. Ben bir yavrucuklara bakalım. Birkaç tane daha yavrucuk açmak istiyorum. yüz yirmi gün tabii bir süre oldu. iki M? Evet, güzel. Güzel bir altı tane alacağım. Haydi bakalım inşallah bizi yanıltmayacak. iki oldu. Buradan satışı nasıl yaptık? Kostüm bonusları sattık. üç oldu. Bir tane de üç M'e böyle bir beş günlük bir şeyim vardı. Onu da sattım. Bir tane daha alırsam yeter galiba. Daha da almaya gerek var mı? üç, dört, beş. Hadi bir tane daha alalım. Çünkü öbür çarımızdaki parayla yirmi M'i tamamlayacağız. Hadi gidelim. Arkadaşlar toplam satışlarımızdan sonra yirmi dört M gibi bir para ve elimizde de altı tane yavrucuk var. Buralar dolu. Haydi bakalım altıda İnşallah bir taneyi alacağız. İlkini açtım. Kutsama kağıdı birazcık kötü. Yaşam kutsaması. Demircinin el kitabı güzel ama bana lazım değil. Ejderha perşemeni, taş sanat. Maalesef yine çıkmadı. Birkaç tane daha alalım. Deneyelim. Bir altı yedi tane daha alacağım. Yine açacağım. Evet arkadaşlar beş tane daha aldım. Haydi bakalım. İnşallah şu beşliden bir tane çıkacak. Yaşam kutsaması çıktı. Kutsama kağıdı. Oyun inanılmaz kasıyor. Bir hileci var burada. Bir yaşam kutsaması daha. Bir ejderha madalyası ve bir ejderha parşömeni daha. Gerçekten e, hayal kırıklığına uğruyorum. Almaya devam edeceğim. Bu on M ile de alacağım. Ne kadar paramız azalırsa azalsın. on bin iki yüz elli K'yı şöyle yatıralım ona. Çarıma verdim. Şimdi gidip son kez, artık son kez açalım. Evet arkadaşlar. Neredeyse otuz M'lik bir yavrucuk aldık diyebilirim. Tam otuz M'imiz vardı. Yavrucuklarımızı aldık. Bir iki kısmım açık. Geçit bileti üç tane. Taş sanat kağıdı. Porky. Aa sonunda ya. Gerçekten sonunda Porky'yi aldık. yüz yirmi gün. Kafamız rahat. Hadi gidelim. Evet, hile kullanıyordu. Yakaladım ama videoya alamadım. Ee, gerçekten bakın buraya da yazdım böyle. Hileyi kullanıyordu. Videoya alamadım ama herhalde o biraz bu korkuyla yaşar. Hile kullanıyordu. Şöyle videoya aldım yazalım. En azından bakalım biraz korku verelim ona. Evet, hileyi kabul etti. Şöyle bak, tamam da bunu bana bildirme sebebini itemlerimi aktarayım. Çarımı boşaltayım. Ee, şimdi bakın kanıtlayalım hemen. Hile kullandığını yani kendi ağzıyla adam resmen belli etti. Banlamıyorlar nasıl olsa. Sadece böyle işte birazcık belki bir iki gün. Velev ki iyi kullanırım diyelim ki sen de bundan ne, evet ne diyor bakalım en azından.
Evet, hile kullanıyor. Velev ki diyor. Aslında videoyu aldım. Ya işte böyle insanlar da var. Arkadaşlar şu anda bir arkadaş için şöyle iki tane efsun atacağım. Şöyle bir bakalım. üç efsun yapabilecek miyiz? Veya bir iki efsun da olur. Şu an gelmedi. Bir iki eme kadar uğraşacağım. En azından arkadaşa destek edelim. Okçularımı açarken bayağı bir bekledi beni. Hadi bakalım. Evet, gelmiyor. Şu an arkadaş da buradan görecek zaten ama. Hadi bir emlik daha alayım, onu kırmayayım. Biz bir tane daha atalım. Buna da gelmedi. Bu da gelmedi. Vallahi gelmiyor. İki emlik attım ama. Şöyle. Bakayım bir otuz üç. Haydi şöyle bir. Tam dediğimiz gibi iki emlik atalım. Vallahi olmuyor. üç efsun bile. Efsun bile olmuyor. Böyle yapalım, kusura bakmasın. Hayatımın en büyük hatasını yaptım. Bunları bu çarımla aldım. E, veriliyor sandım. Yerli yedi günden beş yüz elli K'dan üç buçuk M gibi bir zararı da kendi kendime uğrattım arkadaşla konuşurken. Vallahi şey neyse, en azından bunları böyle satalım. üç buçuk M gibi büyük bir zarara uğradık. altı M'e kadar düşürdük. İnşallah itemleri basarız da çarlarımızı aktif şekilde oynayabiliriz diyorum. Devam edelim. Evet arkadaşlar, ninjalarımız tamamlandı. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ninja, bir tane de şamanla yeni bir maceraya başlıyoruz. Bu videoyu bitiriyoruz. Diğer videoda inşallah ninjalarımızla başlayacağız.